Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ay inanılmaz sıcak canlar, yanıyorum, pişiyorum. Ne makyaj ne bilmem ne, saçımı topladım. Bayılıyorum, evde yemek yaptım. Bir de o kadar sıcakladım ki size anlatamam. Klimayı da açmadım. Keşke klimayı açsaydım ama neyse. Bugün arkadaşlar e, patates yemeği yaptım ama patlıcanlı. E, sulu böyle ben seviyorum, yapıyorum bazen bunu. İçine sarımsak, işte soğan falan her şeyini koyuyorum, güzel oluyor. Makarnam var tabii ki de. E, bugün bir tane böyle sos aldım. Carrefour'da çok indirime girmişti. Neymiş bu? Bakalım. Okuyacağım hemen. Ajvar. Balkan lezzetiymiş bu arada. Çok merak ettim. Bir de bununla deneyeceğim. E, neymiş? Bal- Balkan usulü lif kaynağı ve lif kaynağı varmış arkadaşlar içinde. Glutensiz. Vegan. Aa. Deneyelim bakalım, çok merak ettim. Tabii ki taze soğan da aldım mis gibi. Dedim bugün turşu değil taze soğanla tüketeyim. Bak ne var. Tahta kaşık. Allah sizi kahretmesin. Sakın bana bir daha ses çıkartıyorsun, mes çıkartıyorsun demeyin. Ama makarnayı mecbur çatalla yiyeceğim. Tabii ki de yavaş yavaş. Ama tabii tahta kaşık var artık. Artık o sesleri duymayacaksınız inşallah. Bismillah. Bugün arkadaşlar ee, tabii ki anılardan bahsetmeyeceğim. Bugün arkadaşlar ee, TikTok gündemini bahsedeceğim. Gündemdeki olayı biliyorsunuz. E, girenlerin birçoğu da benim çok eski dostlarım, arkadaşlarım. Onlarla alakalı Kekeç Kenan, Onur Sermik, bunlarla alakalı biraz konuşacağız tabii ki de. Tabii diğerlerini tanımıyorum da. Ama tabii Onur Sermik, Kekeç Kenan'ı biliyoruz bismillah. O yüzden konuşacağız bunları. Şunu bir açayım bakayım. Hmm, bu acılı gibi. Bayağı acı gibi geldi. Acı bir tadı olduğunu eminim. Şuraya bir koyayım bakayım, bakacağım. Böyle közlenmiş kırmızı biber. Gayet hmm, çok güzel kız. İnanılmaz hem de. Oo süper. Vallahi acı değil bu arada. Acı yok. Biraz karnımı doyurayım da arkadaşlar. Size anlatacağım her şeyi. <laughs> Hmm. Çatalla yemeye alışamamış. Kaşıkla. Al gitsin bu ne kız bir saatte. Patatesle patlıcanı inanılmaz yakıştırıyorum ben arkadaşlar. Ay böyle yiyeceğim be. Çatalla ne? Zaten ses istemiyorsunuz. Alın size. Sessiz film. Bu suluk var ya, iyi ki almışım. Su içme sebebim. Buna koyuyorum, dünyalar kadar su içiyorum. Gerçekten iyi ki almışım ben bunu. Şimdi canlar gelelim TikTok gündemindeki kara para aklama, kart patlatma, çete, bunlara gelelim arkadaşlar. Onur Sermik, Kekeç Kenan benim çok eski dostlarım. Çok eskiden tanıştım. Onur Sermik'le de biliyorsunuz maç yapmıştık. Onur Sermik de benim elime kına yakmışlardı. Annesinin babasının evinde güya beni evlen. Öyle bir projelerde bulunmuştuk. Eski arkadaşım. Kekeç Kenan'la da aynı çok eskiden tanışıyoruz. Ta o zamanlar kuaför dönemindeyken. Şimdi şöyle bir şey var. Evet, benim arkadaşlarım olabilir. Bana diyorlar ki arkadaşların neden arkasında durmadın? Arkadaşlar, kart patlatma nedir? İnsanların kartlarını patlatıp insanların emeklerini çalmak. Ee, birincisi bu. İkincisi devleti dolandırmak, TikTok'u dolandırmak, hak yemek, haram yemek ve bunlar, bunlarla beraber dünyaca mal, mülk edinmek, arabalar, paralar, arsalar, evler, alemler, karı kızlarla otellerde her gün birileriyle beraber olmak. Yani kusura bakmayın da ben bunun neyini savunacağım? Benim arkadaşım olabilir yani. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyeceğim tabii ki de. Yani ben bu TikTok e, camiasında beş yıldır varım. Yani şöyle bakıyorum hediyeleri böyle havadan izliyorum. Böyle aslanlar kaplanlar gidiyor. Ya diyorum ki ben zaten hep e, hep söylüyordum bakın TikTok'ta. TikTok'ta edepli olan, doğru düzgün çizgi, çizgisi olan insanlar burada asla ve asla para kazanamaz. Dediğimde çıktı. Fazlasıyla da çıktı.
Ya bunlar anlaşıyorlar bu yargıçlarla. Üçte ikisi benim diyor yargıç. Üçte birini sana vereceğim ama diyor garanti sana her gün diyor elli milyar, yüz milyar atacağım. Ya düşünün. Paraya bakar mısınız? Yani hepsinin burnu havalardaydı. Eski arkadaşlarım olmasına rağmen. Tanımıyorlardı. Havalara girmişler. E ne oldu şimdi? Yaptığınız her şeyde el koydu, el de koyacaklar. Hani çıksanız da artık, çıksanız da artık insanların yüzüne nasıl bakacaksınız? Bilmiyorum artık. Yani abi devletle oyun olur mu? Allah aşkına. Devlet daha on sekiz yaşında. Halen on sekiz yaşında. Her şekilde bulur. Devletten kaçamazsın, savcıdan kaçamazsın, polisimizden kaçamazsın. Nedir yani? Bu, bu kadar paralar, mallar, mülkler. Görüyordum ben, hep söylüyordum yani. Kendi kendime. Ben diyordum zaten, yayınlarda da söylüyordum. Ben kalkıp gidiyorum dışarıdan elli T L tişört alıyorum. Sosyal medyada kıt kanaat geçinmeye çalışıyorum. Bir şekilde geçinmeye çalışıyorum. Bu insanlar para götürseler de ne olacak yani? Ağlayanın malı gülene yâri olur mu diye bir söz var. Olmaz. Elbet bir yerde patlayacaktı ve patladı da. Ya abi üç lira beş lira kazan ya. Düzgün yayın yap. Zaten seni sevenin var. Ge-, sen zaten olmuşsun, biliyorsun artık tanınıyorsun. Ne gerek var bu işlere? üç lira kazan. on lira kazanacaksın. üç lira kazan. Şükür de, şükür et, yat yatağına ya. Millet maaşla geçiniyor, a-, alıyor, yıl, aylardır çalışıyor, bilmem ne yapıyor. Sen oturduğun yerde kazanmana rağmen halen şükretmemişsin, hırs yapmışsın, mal mülk yapmaya çalışıyorsun halen. otuz tane araba, a-, evler, bilmem neler, evde bilmem kaç milyon dolarlar, hesapta bilmem milyonlar. Neler neler çıktı ya. Yazık değil mi ya? Bu kadar insanlara yazık değil mi? İnsanların kartlarını affedersiniz kopyalayıp kopyalayıp almışlar. Sizlere hediyeler atılmış. Sizle yani sonuçta haram yediniz. Hak yediniz. Milletin emeğini çaldınız. Neyini savunacağım arkadaş? Neyi savunayım ya? Savunulacak bir şey mi var? Ben Onur Sermik'e bir kere S M hastası bebeği aradım. Arkadaşım S M hastası bebekle dedim. Bir on dakika dedim ya. Bir on dakika. Yayın açar mısın? Tamam dedi Nilciğim. Akşam saat on birde on ikide gelsinler açacağım. Aradan on dakika, on dakika geçti. Bazı olaylar var benim. Ben onlarla yayın açamam. Akşam yayına bir baktım ki olayları maşallah çok güzel. Karılarla kızlarla şov yapıyor. S M hastası bebeğini on dakika almamıştım. Ben seninle o yüzden kavgalıydım. O yüzden hiç yayın açmıyordum sen. İyi ki de açmamışım yani. Allah aşkına ya. Kalpler kötü kalpler. Burunlarınız havalara girmişti böyle. Lüks arabalar, telefonlara bakmıyordunuz. İnsanların yüzüne bakmıyordunuz. Yayınlara almıyordunuz.
Şükretmesini bilmiyorsunuz. üç lira beş lira kazansanız ne olacak? Her şekilde geçinirsiniz, biriktirip birikim bile yaparsınız. Bugün de bir milyar kazansan ki kazanırsınız da, insanlar geliyor hediye atıyor. Hediye işi gönül işidir. Ama siz hırs yaptınız kendinize. Gözünüzü para bürüdü. Alıştınız her gece alemlere, lüks arabalara, lüks otellere, lüks gecelere. Maalesef bu devran bazen böyle sürmüyor. Allah'ın adaleti var. Biz salaktık herhalde. Biz de yapabilirdik. Ama ne gerek var? Doğru demir hiçbir zaman yamulmaz. Bunu unutmayın. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Bir şey de diyemiyorum. Ama devletle oyun olmaz. Kusura bakmayın. Zaten altı aydır izleniyordunuz. İnsanlar salaklar mı? Bir adam düşün her gün sana milyon para atıyor, milyar atıyor, dünya para atıyor. Her gün ama. Bu göze batmaz mı? Bu parayı nereden buluyorsunuz demezler mi adama ya? Sen kimsin oğlum bunu atıyorsun diyecekler. Veya bu senin neyin oluyor bu kadar para atıyorsun her gün her gün? Araştırmazlar mı ya? Siz devleti, polisimizi, savcılarımızı ne zannediyorsunuz ya? Araştırmazlar mı? Kendi başınıza şey oynadınız, zirvede krallık oynadınız ama maalesef. Krallar da padişahlar da bir gün tahttan iner diye bir söz var. Bunu sakın unutmayın. Ya iner ya indirirler. Adam gibi işini yapsaydınız, adam gibi. Aynı şekilde padişahlar da insan gibi halkını yönetseydi onları da tahttan indirmezlerdi. Aynı sizin yaptığınız gibi. Sinir oldum ya vallahi. Bana yazıyorlar. Aziz Allah ya şefaat ya Resulallah. Farkında mısınız? Ben hep yemeklerim böyle ezan üstüne geliyor.
Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Belki sonradan bu videoyu izleyecekler, buna ateş püskürecekler. Onları sevenler ateş püskürecek. Ama birisini severken bakın bakalım neler yapıyor. O çok önemli. Hak mı yemiş? Adaletsizlik mi yapmış? Haram mı yemiş? Kul hakkı mı yemiş? Bunu bir araştırın, ondan sonra gelin insanlara saldırın. Ben niye metrobüse biniyorum? Ben niye pazardan giyiniyorum? Biz insan değil miyiz? Biz de yapamaz mıydık böyle şeyler? Ne gerek var ama? Ne gerek var? Geçmez bizim boğazımızdan. Gerek yok. Hepinizin burunları havadaydı. Hepinizin. Artık yani böyle aşmıştınız fazla. Gülüyordunuz, kahkahalar atıyordunuz, karıları oynatıyordunuz yayınlarda. Soyunduruyordunuz, süt döküyordunuz, su döküyordunuz, şovlar yapıyordunuz. Artık iş işten çıkmıştı yani fazlasıyla. Araba yarışına giriyordunuz. Şu arabayı aldım. iki milyona bu arabayı aldım. üç milyona bu arabayı aldım. Yarışa giriyordunuz. Ne çabuk böyle paralar bir anda biriktirdi, alıyordunuz her şeyi. Zaten ben yayınlarımda hep söylüyordum. Hep. O TikTok'ta dürüst olanın hiçbir zaman yeri yok. Ben bunu hep söylüyordum. O platformda yoktu gerçekten. Ben bir altın yağmur atana seviniyordum ya, bin puanlık. Siz milyarları götürüyordunuz. Bu dünya itme bulma dünyası. Bunu sevindiğimden falan söylemiyorum. Kimse sakın yanlış anlamasın. Ama eğer bir şey yapıyorsanız da onun bedelini herkes ödemek zorunda. Kimse de kusura bakmasın.
Bazıları diyor suçsuz yere belki almışlardır. Aylardır takip edilen. Ya Allah aşkına ne polisimizi savcımızı bu kadar hafife alan insanlar var. Çıkacaklar. Bizi kimse yıkamaz. Sizi zaten kimse yıkmaya çalışmıyor ki. Ülkemizde adalet diye bir şey var. Adalet yerini bulmaya çalışıyor. Yapılan bir şey olmasa bu kadar baskınlar, bu kadar haberler, bütün herkes bu kadar konuşmazdı. Yapılan bir şeyler var ki ki var ki demek ki yoksa devletimiz, polisimiz niye kimseyi alsın ya durup dururken? Niye alsın? Allah aşkına. Almazlar. Beni gelip niye almıyorlar? Beni ne yapacaklar? Bana diyorlar seni niye almadı? Beni niye alsınlar? Ne yapacaklar? Niye yemek yedim diye mi alacaklar beni? Niye turşu yediğim için mi alacaklar beni? Herkesin ne yaptığı ortada. Kim ne yaptığı belli yani. Belli eder kendini her şekilde. Şundan alın kız Carrefour'dan, çok güzelmiş. Çok beğendim bunu. Ay ne sıcak ya, ne sıcak, yemek yenmiyor kız sıcakta. Daha ne yiyeceğim dermiş. Yemeği de çok güzel yapmışım. Vallahi ellerime sağlık. Ben bu işi yapıyorum. Gerçekten yapıyorum. Bir çocuk doğuramıyorum. Her şeyi var. Bir tek çocuk doğur.
Doğuştan kısırım ya, o yüzden. Yoksa sorunum yok yani. Her şey tam yani. <laughs> O Rabbim şükürler olsun sana. Verdiğin nimetlere. Bugün de doydum. Vallahi. İnsan çok sıcak olunca var ya ne çekiyor biliyor musun canım? Buz gibi bir karpuz yine. Koyacaksın önüne. Bu havalarda en güzel şeye giden karpuz. Ha burada kaşlarım bak bugün silindi. O yüzden şiş. Dördüncü seans bugün yapıldı. Kadın dedi iki seans daha yapacağız. Yani gelecek ay bir kere daha gideceğim. Temmuz herhalde Ağustos. Ağustos'ta bir kere daha son. Sonra kıl tekniği yapacaklar kaşlarıma. İki seans daha gidecek. Çünkü dedi bayağı dışarı çıkmış artık dedi. O yüzden artık bitiyor dedi. Bakalım onlar da bir yapılsın. Ondan sonra kıl teknikleri yapılsın. İnşallah güzel olur, ne bileyim. Yani. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız bu arada. Vallahi benim dert, dert ortaklarımsınız. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Oh kocaman böyle kokulu kokulu öpücüklerle sizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.